Merhaba arkadaşlar, bugün ben ile köpeğimin eşkıyasını anlatacağım.
Şuraya doğru.
Bir de güzel köpeğimin videonu anlatacağım. Evet arkadaşlar, ben böyle tutuyorum yani köpeklerimi. Böyle gösterebilirim isterseniz.
Evet, Güllü gezdiriyor. Evet, sevebilir misin?
Sevebilirsiniz.
Sevebiliyor musun sen?
Evet.
Hadi sev bakalım.
Onun yanına gidebilirim yani.
Yanına git de yanına sev hadi. Yanına git sev. Yanına git de sev hadi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bak sana şey yapıyor hadi. Ellerini veriyor hadi hadi. Ama bak ne gidiyor.
Evet, çak.
<laughs> Çıktım ben ona yani. Yani güzel bir köpek. İsterseniz yabancı havlamıyor birazcık. Değil mi baba?
Evet aşkım.
Yani tanabilir. Severseniz, boynunuza dokunursanız, yani boğazına dokunursa, el atarsanız yani size alışır bilir. Yani güzel bir köpek.
Evet.
Şey yapmıyor.
Biz tutarken sürekli hareketli ama Güllü tutunca hiç hareket etmiyor. Böyle bekliyor, onunla oyun oynuyor.
Evet. Çok bakayım çok. Yani güzel bir köpek.
Çak yapıyor.
<laughs> Yani iç patiğini de atabilirsiniz isterseniz. Babam böyle çekiyor yani. Böyle çekiyor para kazanmak için. Köpekimiz de.
Orada da bir haydut var. Onun adı neydi?
Evet. Eşkıya. Unuttun mu baba?
Unutmadım. Eşkıya.
Bu da güzel bir köpek arkadaşım. Güzel bir köpek aslında. Kestiriyorsunuz. Vallahi patik atabiliyorsunuz. Dokunabiliyorsunuz şurasına yani. Böyle yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, baksanıza ne güzel köpek. Çok güzel ya. Ben bunu sevdim ya. Aslında bana kurt gelince mesela şöyle küçük şey yapınca saldırıyor yani. Ama şimdi saldırmıyor. Etrafta hiçbir şey yok.
Değil mi?
Evet. Sevdiriyor kendini. Baksanıza elle diyor, sevdiriyor yani. Burasını diyor.
Arkadaşlar, Firmino gelinden beri iyice sakinleşti. Uğur'un orada daha hırçın bir köpekti ama burada daha sakin. Daha sevgi dolu ve çocuklara yaklaşımı gerçekten çok iyi. Güllü ile çok iyi anlaşıyorlar. Güllü onu çok seviyor.
Evet.
Değil mi kızım?
Evet arkadaşlar. Evet, seviyorum yani. Güzel bir köpek. Böyle yanına dokunabiliyor.
Evet.
Yani patiyi sevebiliyor.
Bir de eşkıyanın yanına gidelim.
İstediğini yapabiliyor. Güzel.
O ne yapmış bugün, anlat bakalım. O ne yaramazlık yaptı bugün?
Evet kızım, şimdi zamanı değil senle. Birazcık eşkıyayla görüşeyim de sonra senden görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Bu eşkıya bir yaramaz yaptı. Poşeti yırttı. Yırttı arkadaş.
Evet, çadırımızı yırtmış değil mi?
Evet, yaramaz eşkıya.
Seni gidi yaramaz. Onu da sev.
Yok.
Onu da sev.
Gel bakayım ben. Gel bakayım buraya demişim.
Onu da sev kızım. Sev, yaklaş da kafasından sev. Arkadaşlar, kangallar çocuklara karşı aşırı aşırı sevgi dolu oluyorlar. Gerçekten çok sevgi dolular. Eşkıya oyun köpeği.
Mesela eşkıya da.
Tam bir oyun köpeği. Haydut. Bugün yürüyüş yaptırdık arkadaşlar. İkisini de Firmino ile birlikte. Bu arada dağlarımıza kar yağdı.
Evet arkadaşlar, dağlarımızı kar yağdı işte. Böyle istersen gösterebilirik.
Evet. Evet, o meşelerin içine götürdük arkadaşlar eşkıyayla Firmino'yu.
Evet arkadaşlar, çok güzel, çok güzel evimiz var dedemin yani yaptığı ev. İstersen bakabilirsiniz. Balkonu, mutfağı, banyosu, tuvaleti, istediğin şey var. Televizyon da izleyebilirsin. İstediğin haber, bir şey çizilir mesela çocuklara. YouTube. Arkadaş baba.
Evet. Aha, ne yaptı eşkıya? Alçak.
Baba sana göster.
Hiç durmuyor arkadaşlar.
Baba.
Aldık gezdirdik bugün. Hiç durmuyor.
Baba.
Efendim kızım. Alçak, alçak oğlum. Sen ne yaptın ha? Sen ne yaptın bugün? Ha, sen gene yaramazlık mı yaptın? Evet arkadaşlar, eşkıyayı dün bıraktığımızda köyün içine gitmiş, yine kavga etmiş, etrafı birbirine katmış.
Evet böyle yaramaz yaptı yarım.
O yüzden bağlı kalıyor. Zincirle gezdiriyoruz bu ara. Cezalı çünkü. Çünkü o cezalı değil mi kızım?
Evet, ne cezası babacığım?
Bağlama cezalı. Serbest bırakmıyoruz.
Onların bir başka neskis var. Başka istediğin şeyleri yapabilirsiniz. Televizyon ayarlı gibi yapabilirsiniz.
Evet.
Kızım. Kızım. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bakayım? Evet arkadaşlar, çok güzel bir köpek. İsterseniz sarılabilirsiniz yumuşacık ya. Çok seviyorum ben bunu. Güzel. Güzel yani. Çok güzel bir köpek. İsterseniz yavru olunca size verebilir kız. Tabii ki bir arkadaşlarım var tarafta. Ona da vereceğim zaten. YouTube'a girerse.
Evet. Okul servisindeki arkadaşlarına mı vereceksin?
Evet.
Ama şey yavrularına bunu vermeyeceğim. Bu bizde.
Evet.
Size de vereceğim arkadaşlar isterseniz. Ya çocuklarınıza yani çocuklarınıza sevdirebilirsiniz. Güzel bir köpek. Yavrusu da güzel. İstersen kız alabilirsiniz, erkek alabilirsiniz. İstediğiniz fiyatlara alabilirsiniz.
Evet, yavrularını vereceğiz.
Artık yani yavrularını istediğiniz fiyatta alabilirsiniz serbest. Yani para hiç vermeyin, serbest yani verebilirsiniz. Biz verebiliriz. Parasını da istemeyiz. Güzel köpeğimi.
Evet. Dedesi de geldi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, <laughs> evimizin maskotu oldu. Babam da çok iyi anlaşıyor. En çok ona alışmış.
Güzel.
En çok onu seviyor arkadaşlar.
Güzel. Atla.
Atla bakalım he. <laughs> Ne oldu kızım? Hepimize tek tek gidiyor musun sen? Hepimizi tek tek seviyor musun?
Tamam. İçeri bakalım hadi.
He?
Hadi yerine.
Evet. Son birkaç günü kaldı arkadaşlar artık. İçeriye alacağız yine.
Evet arkadaşlar çünkü onu evet, kötü köpekler geliyor.
Çünkü kötü köpekler geziyor değil mi Güllü?
Onun kokusunu alıp ve mesela biz onu seversek kokusunu alıyor yani köpeğin. O yüzden kötü köpekler geliyor.
<laughs> Evet.
Ve orada dövüşmeye başlıyorlar.
Evet, kavga ediyor artık.
Eşkıyayı da açıyoruz. O da dövüşüyor. Yani o da dövüşüyor.
Babamın komutlarına tamamen uyuyor arkadaşlar. Ne derse onu yapıyor. Köyde iyice bahar başladı arkadaşlar. 2 gündür çok fazla yağmur yağıyordu.
Beni bekle. Baba.
Ve kar yağdı dağlarımıza tekrar.
Baba beni bekle diyorum.
O yüzden. Evet, horozumuzu da göster Güllü. O horoz da insanlara saldırıyor değil mi?
Evet.
Tavuklara bir şey yaparsa saldırıyor bize, yakalamaya çalışırsak.
Evet arkadaşlar saldırabiliyor. Yani kötü insanlara. Bize de tabii ki bir şey Adem, şurada bir komşumuz var Adem diye. Adem abi diyoruz. Yani tavuğu yakaladı. Horoz da annemi elini kırpmış yani. Çok acı.
Elini mi kırpmış? <laughs>
Çok acıdımış. O yüzden güzel değil. Yani o yüzden dikkatli olabilirsiniz.
Evet. Evet arkadaşlar. Bahar geldi derken <laughs> tekrar kar yağdı. 2 gündür çok fazla soğuk vardı.
Evet arkadaşlar. Evet.
Bugün hava daha iyi.
Evet arkadaşlar.
Hepinize çok selamlar. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Baba. Baba.
Karakule Firmino yavrularını da artık 2 ay sonra göreceğiz.
Baba.
Efendim kızım.
Evet arkadaşlar.
Kameraya dön kızım.
Evet arkadaşlar, şöyle bir sarı bir var. Ama o sonuncu bir şey iki tane kaldı bir sırada. Neden? Yani bahçelerle uğraşıyor.
Bahçelerle mi uğraşıyor deden?
Evet.
Arkadaşlar babam ustadır. Her işten çok iyi anlar.
Evet arkadaşlar.
Ve evin altı garaj komple malzeme dolu burası. Her türlü malzemesi mevcut.
Dedemi çok severim. Dedem sarılırım. Güzel bir dedem.
<laughs> Güzel bir deden, evet.
Yani hep onunla bahçeyle uğraşıyorum.
<laughs> Sana karpuz yapıyor değil mi?
Gezmeye gidiyoruz.
Karpuz mu ekti deden?
Evet. Karpuz etti arkadaşlar çünkü acayip karpuz seviyorum. Acayip çilek seviyorum. Çünkü ben büyüyünce onlar çok işte. Oysa alıştım onlara.
Evet, hadi gidelim artık.
Bay bay arkadaşlar. YouTube'a kanal olmayı sakın, videolara bakın.
Gel buraya gel.
Anneme olmayı. Sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar.
Gelin öyle çekeriz değil mi? Çünkü ayak.
Arkadaşlar bu arada palayı çekemedik çünkü dün palayı getirirken kuzenim Deniz yere de sürüklendi.
Evet arkadaşlar.
Sürüklemiş. Ondan dolayı palayla tanışmayı biraz erteledik. Bugün akşam üzeri getirebilirse çekeceğiz ama getiremezse de yarın çekeceğiz artık. Çünkü çok güçlü bir köpek. Elle getirmek çok zor. Ondan kaynaklı problem yaşadık.
Evet arkadaşlar. Onun